Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Herkese selamlar gönderiyoruz. Hayatım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz de iyi.
<laughs> Biz de iyiyiz.
<laughs> Biz de iyi.
Evet, bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Ama ne konuşacağız hayatım?
Bu güzel konuşma. Ne konuşmak?
Eşim MÜSLÜMAN oldu mu?
Oldu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki.
Tabii ki de.
Tabii ki. Ama nasıl?
Evet arkadaşlar. Nasıl?
Nasıl?
Bunu
Biz bu konuşmak nasıl?
tamam hayatım, sen konuş.
Yok hayatım, sen konuşma. <laughs>
Ben hep tam konuşacağım, sen giriyorsun.
Tamam.
Bu çok güzel çünkü anlıyorsun ne demek istediğimizi.
Hı hı.
Eşim nasıl MÜSLÜMAN oldu? Ne zaman oldu? Zorla mı yoksa istekli mi oldu? Bunu konuşacağız.
Hı hı.
Tabii evlenmeden önce eşim Müslümanlığı kabul etti. Buradan başlayalım istersen hayatım. Biz arkadaş.
Hı hı.
Sen istiyorum MÜSLÜMAN olmak.
Tabii ki.
Tam neresinden başlayalım? Biz evlenmeye karar verdiğimizde tabii ben daha evlenme teklifi yapmadım. Ama tabii aramızda evlenmek istiyorum, istemiyorum bu konuşmalar geçiyordu. Eşim tabii ki çok istiyordu. Değil mi hayatım?
Çok.
<laughs> Smile.
Çok istiyor.
Evet hayatım. Eşim gerçekten evlilik konusunda hiç tereddüdü olmadı. Bunu ciddi bir şekilde söylüyorum. Ya kemküm olayı kesinlikle olmadı. Evlilik teklifimiz, daha doğrusu benim evlilik teklifim, aslında biz bu konu üzerinde bir video çekecektik ama önceliğinde bunu daha öncelikli gördük. Evlenme teklifim gerçekten macera dolu. Onu anlatacağız. Yani gülmekten de zaten <laughs> krize girebilirsiniz çünkü çok komik bir anısı var. Havaalanında gerçekleşti. Bip. Daha da konuşmuyoruz bunu. Bir sonraki videolarda bunu konuşacağız.
<laughs> Bu çok komik.
Evet. Bu çok komik.
<laughs>
<laughs>
Biz bu hayat.
Yok, bunu bir sonraki videoda konuşalım.
Aa, tabii tabii.
Şimdi Müslümanlığı konuşalım.
Aa, şimdi bu.
Evet.
Tabii.
Eşime tabii biz evlilik kararını aldıktan sonra eşime ben direkt zaten sordum. Yani ailemin MÜSLÜMAN olacak mı? Olmazsa hayır, evlenmene izin vermiyoruz gibi, kesinlikle ailemde böyle bir şey olmadı. Sen istiyorsan kızımız MÜSLÜMAN olmayı kabul ediyor veya etmiyor, bu bizim için hiçbir teşkil sorun etmiyor. Herkesin dini kendine. Her dine de saygımız var. Biz Türk olarak tabii siz de biliyorsunuz. Her dine saygımız var.
Ama eşim gerçekten içten ve yürekle bunu kabul etti. Senin dinin neyse benim dinim de aynı cümlesini kullandı bana çeviri yaparak. Ben gerçekten şaşırmıştım. Yani hiç beklemiyordum. Çünkü yani sonuçta eşim normalde sen din önce Peru din ne sen?
Ne aşkım? Ha, ben ne?
Evet, sen konuş yani, onu demek istiyorum. Sen Peru ne hayatım?
Ben Müslüm yok.
Tabii önce
Tabii ben önce ben Müslüm yok.
hangi din?
Ben Katolik.
Katolik. Eşimin dini Katolikti arkadaşlar. Ya ben bunu kesinlikle hiçbir zamanda Katolik hakkında sen Katoliksin, yani dininiz nasıl? Bizim dinimizle aynı değil. Çok ters, zıt. Bu böyle konuşmalar kesinlikle yapmadım. Eşime sadece sordum. Müslüman olmak ister misin? Onun da bana söylediği cümle senin dinin neyse benim dinim de o evlendiğimiz zaman dedi. Ve ben gerçekten <laughs> evlenmeden müthiş bir mutluluk içine girdim. Çünkü biliyorsunuz yabancıların bizim gibi biz zaten kesinlikle din değiştirmeyiz ama yabancılarda tabii ki kendi dinine saygısı var. Başka bir dine geçmek her insan için kolay bir şey değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama eşim sağ olsun bunu içtenlikle kabul etti. Teşekkür ediyorum hayatım tekrar. <laughs> Tabii bu Allah'la senin aranda ama ben de gerçekten çok mutlu olmuştum.
Ne? Yok, ben Allah ben.
Evet. Eşim Türkiye'ye geldi. Tabii oraları geçeceğim. Tabii biz nikahımızı kıydık. Sonrasında resmi nikahımızı kıydık. Sonrasında düğün bizim kendi Türkiye'de normal düğünümüzü yaptığımızda hoca geldi eve. Değil mi hayatım?
Aha, evet, hoya geldim.
Sen biraz anlat istersen neler yaşadın o anda.
Ha, tamam. Hoya geldim ev.
Evet.
Ama bir tane var. Başka kim bilmiyorum.
Hocanın yanında da sanırım müezzindi sanırım. O da gelmiş yani hocanın yanında.
Aha. İki tane orada salon oturmak.
Erkek. Evet.
Biz aile.
Evet.
Abi, sen kardeş,
Evet. Anne baba.
anne baba, amca, Şeref amca, <laughs> yenge Necmi gelmek.
Amca. Evet. <laughs> Evet.
Çok aile biz.
Yani aile komple buradaydı.
Hı hı. Hı hı. Biz orada oturmak. Sonra ben ne, eşarp.
Evet.
Ben bilmiyorum nasıl kullanmak. Ben orada bilmiyorum. Ben bu bir tek.
Ya eşarbı nasıl yaparız bilmiyoruz.
Aha. Ben
Kim yapmıştı?
bu abla.
Abla yaptı.
Abla yaptı.
Evet.
Abla evet. Yok. Kim yaptı?
Hatırlamıyorum.
Tamam arkadaşlar. Anne gelmek, anne insülin yaparız.
Evet.
Biz orada kesmek gibi. Sonra ben eşarp, ben bilmiyorum, ben bir tek. Biliyorum renk ne? Bordo.
Orada evet.
Bordo, renk bordo. Unuttuk kim yardım ben aşkım. Çok unuttuk kim. Ama burada var, yenge var.
Olabilir.
Olabilir yenge, bilmiyorum.
Yenge olabilir.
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 Ben o da orada taktım.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Sonra salon gitmek.
Evet.
Orada ailesi bekle. Sonra dua yaparız. Evet.
Hı hı.
Dua.
Doğa.
Aha, dua. 3-5 dakika olabilir.
Hı hı.
Güzel. Çok güzel.
Hoca ne konuşmak?
Ben bilmiyorum. Az ne zaman biliyorum? Allah, Allah bu. <laughs> Ama başka yok biliyorum. Sonra kağıt yazmak. Bilmiyorum ne yazmak orada.
Evet.
Ne yazmak orada hayatım? Önce bilmiyorum ama şimdi çok biliyorum.
O kağıt senin Müslüman olmanla alakalı değil.
Evet.
O başka. Biz orada söz yaparız.
Ama orada bu yaparız. Aha. Hı hı.
Tabii önce Müslüman olduktan sonra arkadaşlar tabii hoca da o imam nikahı olduğu için Müslüman olduktan sonra imam nikahını kıymıştı hoca.
Aha.
Ondan önce takılar takılmıştı aile arasında.
Aha.
O takıların ne diyeyim yani daha doğrusu o takılarla değil de ben eşi olarak ona daha sonra bir miktar gram sözüyle hoca oraya işte bir rakam yazmıştı.
Altı.
Ben bu kadar <laughs> vermek altın hayatım. Ya o oraya girmeyelim.
Şimdi biliyorum.
<laughs> Oraya girmeyelim.
Şimdi biliyorum.
Arkadaşlar bunu anlatmayayım sonra borçlu çıkacağım, kusura bakmayın.
<laughs>
Öyle bir şey yok hayatım, orada Kur'an yazmak.
Yavaş yavaş verme hayatı. Yok problem. <laughs>
Orada Kur'an yazıyorum.
Yok.
Sen Müslüman olmak, tarih yazmak, sen bu tarih Müslüman olmak.
Ha, tamam. <laughs> Ha, evet.
İşte onları yazdı hayatım. O kağıt başka kağıt.
Evet, tamam. Sonra koyam konuşmak bu.
Evet.
Sonra başka ne yaparız aşkım?
İşte ondan sonra sen insanlar çok özür dilerim. Ben aile büyük amca, baba, sonra nine el öpmek nasıl sen bu?
Hı hı.
Evet, bunu konuşalım bence.
Ha, evet. Bu biz Peru yok yaparız.
El öpmüyorsunuz.
Biz nasıl biz selam biz Peru biz anne biz upuyuk bu bir sarılmak çok bir upuyuk ama burada çok upuyuk <laughs> burada çok upuyuk vermek. <laughs> Hı hı.
<laughs>
Sen yenge.
Yenge? Yok.
Baba
Babamın halası.
Halası. Ha.
Yaşlı benim hala, yani yaş olarak nine diyebiliriz.
Evet.
Şu an rahmetli.
Çok büyük.
Allah rahmet eylesin.
Çok büyük.
Yani vatos balığı gibi arkadaşlar.
<laughs> Ama çok güzel.
Öptüm mü?
<laughs> Çok güzel. Biz bu selam. Biz aile selam aynı, bir büyük. Arkadaşlar aynı, bir büyük.
Hı hı.
İnsanlar aynı biz. Peru. Bu yaparız Peru. Ama burada gelmek, burada şok. Çok. Burada bayan yaparız, iki tane yaparız. İki tane, üç tane.
Aha.
Kaç tane istiyorum <laughs> burada ben bakma.
Tamam. O başka. Peki sen burada insanlar el öpmek.
Ha, tamam ben bu.
Sen bu kafa nasıl? İyi kötü bir yaparız.
Tamam ben bu gitmek. Tamam bu geliyor geliyor. Bu şok. Bu küçük şok. Ama sonra şok büyük bu. O büyük el. Sonra burada bu.
Hı hı.
Nasıl? Ben gelmek kapı anne baba açmak. Ben yeni bir gelmek burada.
Hı hı.
Eşim konuşmak sen anne baba nasıl selam ben bilmiyorum nasıl selam. Sonra sen öğretmen nasıl burada? Nasıl?
Hayatım.
<laughs> Unuttum.
Unuttu. Şöyle öp. Öp hayatım. <laughs> Ama öpseydim para verecektim. Yok abi geçti.
Yok hayatım sen yok.
Yok vallahi geçti.
Bu yok hayatım konuşmak.
Öpseydim ben tam
Yok. Biz de ne sonra ben kafa ne?
Ne?
Tamam sen gel. No, ben biliyorum nasıl. O, unuttu yok hayatım. Bu şaka yaparız şaka arkadaşlar.
Evet.
Bu.
Bak parayı duydu nasıl öpüyor arkadaşlar.
Yok hayatım hayat. Bu
Vallahi sen var ya. <laughs> Şaka arkadaşlar.
şaka şaka. Ben kafa bu nasıl ben bu büyük bu vermek insanlar? Neden vermek bu? <laughs> Ama sonra eşin konuşmak bu yaparız insanlar büyük. Evet hayatım.
Evet.
Anne, baba, yaş büyük.
Evet. Nine, dede.
Hı hı. Amca, yenge olabilir büyük ama büyük.
Tabii büyük.
Bu şok. Bu biz yaparız Peru yok. Sonra ben anne baba konuşmak aynı. Biz Peru ben anne ben baba. Evet.
Evet.
Ama olabilir ben este siz burada konuşmak anne ama Peru biz konuşmak kaynana baba ne hediye baba ne? Kaynana baba kayınpeder.
Kayınpeder.
Biz bu konuşmak. Ama burada yok. Burada anne baba konuşmak. Evet.
Evet.
Anlıyorum ben ne konuşma problem.
Yo yo anlıyorum ben.
Anlıyorum. Bu konuşmak, bu zor. Biz Peru Olabilir ben kafa iyi olabilir problem. Ama ben bu anne konuşmak. Anne biz burada burada insanlar konuşmak normal. Kaynana kaynana yok konuşmak. Anne konuşmak.
Hı hı.
Anne konuşmak yok. Problem yok. Tabii anne biliyor, ben anne. Evet.
Evet, güzel konuştun.
Hı hı.
Maşallah.
Problem.
Ben aynı şekilde ben Peru'ya evlendikten sonra gittiğimde arkadaşlar bu ikinci gidişim olmuştu.
<laughs>
Evlendikten sonra bir daha gitmiştik. Rahmetli ninesi vardı. Kaç yaşında? 83 müydü hayatım?
Hı hı.
82, 83?
80, no, 80, 83 ama.
83 yaşında vefat etti.
Evet.
Allah rahmet eylesin ninesi. Ben tabii annesinin babasının elini öpmemiştim ama o an ninesi ben tanışmaya gittim evlendikten sonra.
Çok güzel bu yaparız. Burada fotoğraf koyma. <laughs> Çok güzel sen yaparız.
Yani ailesiyle, annesi babası tabii ki de beni biliyor. Ailesiyle evlendiğimiz için buradaki gibi ben ailesiyle tanışmaya gitmiştim. Beni görmek istiyorlardı zaten, tanışmak istiyorlardı. Yabancı bir tabii ki koca olduğumuz için, damat olduğumuz için. Rahmetli ninesinin elini öpmüştüm. Orada insanlar bana çok böyle ilginç bakmıştı. Böyle nasıl ya, neden yaparız gibi.
Ah, evet.
Yani ben de orada söylemiştim eşime, zaten eşim de biliyor. Yani büyük insanların elini biz öperiz. Orada insanlar gerçekten yani şok oldu. Yani böyle bir gurur meselesi gibi diyeyim yani. Gurur duydular. Bu çok güzel bir şey. Yani başımızın üstünde yeri var gibisinden bir imada bulunmuştum onlara. Gerçekten yani mutlu olmuşlardı ya. Çok ilginç gelmişti onlara. Yani bizim bu el öpme olayımız gerçekten yurt dışında muhteşem gibi bir şey diyeyim size. Yani bu insanlarda böyle bir şey yok. Anne baba, ne bileyim büyük insanlar.
Ama güzel.
El öpmek.
Önce ben yeni gelmek. Ben kafa upuyuk. Anne baba konuşma bu. Ben bu. Ama sonra ben biliyorum. Bu iyi. İyi yaparız hayat.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Siz iyi yap.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine mesajlarınızı bekliyoruz. Ne videolar üzerinde konuşmamızı istediğinizi mesaj olarak yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayatım.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. <laughs> Bye bye.
Bay bay.